Astım tedavi edilebilir ama tekrarlayan bir durum. Tekrarlayanlarda tetikleyicilerden uzak duracağız. Stres, soğuk hava, hava kirliliği, polen, küf, ev tozu. Ama bazen de virüslerden kaçamıyoruz ve çocuklarımız ya on günlük veya üç aylık bir tedavi alması gerekiyor. Ve bu tedavilerde çocuklar hafif, orta, ağır diye astım olarak değişik hastalık şiddetine ayrılıp ona göre tedavi planı veriyoruz. Eğer bizlerde herhangi bir ilaca karşı bir kaygı varsa, acaba çocuğuma zarar verir mi gibi bir soru varsa lütfen reçeteyi alır almaz hekiminize geri dönün. Ben bu çocuğuma bu ilacı kullanıyorum, yan etkisi var mı diye. Bu ilaçların birinci basamağında kullanılan bir lökotrien antagonistleri var. iki bin yirmi ikinin başlarında F D A bunun hiperaktivite, gece korkusu yapabileceğini onayladı. Siz şimdi bunu biliyorsunuz. Çocuğunuzun herhangi bir gece terörü yok, gece korkusu yok. Sabaha da koyduğunuz zaman hekiminizle iletişim halinde bu ilacın yan etkisinden uzaklaşabilirsiniz. Onun haricinde astımda kullanılan inhaler ilaçlar var. Doğru teknik çok önemli. Siz bu doğru teknikle kullandığınız zaman bu ilaçların yan etkisi minimum. İnhaler tedavilerde amaç akciğere vermek. Burada size inhaler tedavi nasıl çıktı onu anlatmak isterim. İngiltere'de baba ilaç firmasında çalışıyor. Kızı astımlı, nefes alamıyor, wheezing'i var. Baba diyor, parfüm gibi diyor, bir ilaç olsa akciğerime sıksam diyor. Esas inhaler öyküsü böyle başlamış. Ve amaç tek yol akciğere vermek. Astımda tedavide gidip kemiğe, karaciğere, böbreğe etkili ilaç vermek değil. İnhalerdeki oran çok çok düşük. Siz doğru teknikle kullanırsanız inhale steroidleri, o zaman çocuğunuzun nihai yaşamını etkilemez, astımı da tam kontrolü olduğu için sağlıklı bir yaşam sürer çocuğunuz. İnhaler steroid kullanırken gözler kapalı olmalı, yaptıktan sonra da ağzınız çalkalamalı. Bu kadar küçük önlemler çocuklarınızın hayat kalitesini arttırır. İyi günler.